Tamam.
Arkada tutacağım, ver.
Sen kendine de al. Heh.
Birer tane de biz alalım mı? Şimdi bir yere gidiyoruz.
Taram, taram, taram.
Nereye gidiyoruz? Hemen bir su börekçiye gidiyorsunuz. Poğaçaya dayıyorsunuz.
Poğaça, poğaça. Bundan kaç tane, kaç günde?
Ama bu gidiyorsunuz. Poğaçaya dayıyorsunuz.
Poğaça, poğaça. Bundan kaç tane, kaç günde, ne kadar zamanda içmeliyim?
Ama bu
Sonrasında bir zarar verir miyi? İyice öğrenmek lazım. Bu da bize örnek olsun. Peki mide şişkinliği ve gaz için bir çay tarifiniz vardı hocam.
var var.
Burada mıydı o?
Hemen yapalım onu.
Heh.
Zamanı geldi.
Niye bizim midemiz şişiyor? Dualar ve senin ettiğin dualar.
Allah herkesten razı olsun. Bütün herkesten, sizden de, doktorlarımdan da.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun. Nasılsınız hocam?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz. Müsaade ederseniz ben sorularla başlayabilir miyim? Şimdi gözlerim çok bozuk diyen bir izleyicimiz. İki gözümden lazer operasyonu olacağım ama karanlıktan çok korkuyorum. Lazer sonrasında gözler kapatılıyor mu? Yoksa
Bir ilaç var ama maalesef tavuk karalarının yüzde bir buçuk, yüzde ikisi kadar bir oranla etkili. Bununla ilgili gene ülkemizden yapılan e, güzel çalışma.
ediyorum hocam. Çok güzel sorulardı.
Ben teşekkür ederim. <laughs>
Sağ olun. Hemen geliyoruz efendim.